Zehracığım resmen şoka girdim ya. İnanamıyorum. Adam resmen senin için hayatını feda etti. Bu adam kesinlikle seni seviyor.
Şoktan çık Selin'cim. Giderken söylediklerini duymadın herhalde.
Yalan söylüyor. Herkes için aynı şeyi yaparmış. Onu benim külahıma anlatsın.
Bitti Selin. Bitti. Ziya Hoca'yı artık ikna etmek imkansız. Ayrıldık biz.
Hayır, bu olamaz. Siz ayrılamazsınız. Buna izin veremem.
Kim bu ya? Zehra'dan ayrılırsan sahte hoca olduğunu herkese söylerim.